Terbiyeli tavuk çorbası tarifi. Biraz tavuk etim vardı. Üzerini geçecek kadar su ekleyip biraz da tuz ekledim ve haşladım. 2 litre kadar suyundan ayırdım. Şöyle süzdüm ki içerisinde küçük küçük parçacıklar varsa onlar da çıksın. Ve şu kadar da bir tavuk göğsüm var. Bu çorbada tavuk göğsünü kullanacağım. Buttan da biraz kırmızı taraflarından ekleyeceğim. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Sadece tavuk göğsüyle de yapabilirsiniz. Tavuk göğsünü didikliyorum ve suyum hala sıcak, içerisine ekliyorum. Ocağa alalım orta ateşte. Kaynayana kadar bekleyelim. Kaynamaya başladıktan sonra içerisine bir çay bardağı tel şehriye ekleyelim. Kullandığım çay bardağı ölçüsü 150 mililitrelik ve arada bir karıştırarak şehriyeler yumuşayana kadar pişiriyorum. Ortalama 5 dakikada yumuşayacaktır. Şehriyeler yumuşayana kadar terbiyesini hazırlayacağım. Bu arada arada bir karıştırmayı unutmayalım. Terbiyesi için 1 adet yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı limon suyu, 2 yemek kaşığı yoğurt. Bende hafif süzülmüş yoğurt vardı, onu kullandım. Ve 100 mililitrelik çay bardağıyla su ekliyorum. İyice çırpıyorum. Dileyen burada bir diş sarımsak rendesi de ekleyebilir ama hafif bir işkembe tadı oluyor, bilginiz olsun. Terbiyemiz hazır, bir kenara alabiliriz. 5 dakikanın sonunda şehriyeleri kontrol ediyorum. Şehriyeler yumuşadı. Şimdi artık terbiyesini ekleyebilirim. Çorbanın suyundan birkaç kepçe alarak terbiyeye ekleyerek hızlı hızlı karıştırıyorum. 3-4 kepçe ekledim. Siz de her kepçede hızlı hızlı karıştırın. Terbiyeyi ılıklaştıralım. Eğer soğuk terbiyeyi birden kaynar çorbanın içine eklerseniz çorbanız kesilir ve hoş bir görüntü olmaz. O yüzden terbiyeyi ılık yapalım. Terbiyeyi yavaş yavaş eklerken bir yandan da çorbayı hızlı bir şekilde karıştıralım. Zaten kısa süre içinde kaynayacaktır. Karıştırmayı bırakmıyoruz. Bu arada eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz ve bildirim zilini açarak paylaştığım videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum yapıp videoyu beğenebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Çorbamıza bir çay kaşığı karabiber ve tadına bakarak tuz ekleyebilirsiniz. Ben tavuğu haşlarken suyun içerisine tuz eklediğim için gerek duymadım. Ama siz eğer tuz az eklemişseniz tadına bakarak biraz daha tuz ekleyebilirsiniz.
Çorba kaynamaya başladıktan sonra altını kısalım ve 5 dakika daha kaynatalım. Ara ara karıştıralım. 5 dakikanın sonunda ocağı kapatalım ve kapağını da kapatarak yaklaşık 10 dakika kadar dinlendirelim. 10 dakikanın sonunda çorbamız servise hazır. Ben birazcık tereyağı erittim ve içerisine kırmızı tatlı toz biber koydum. O şekilde siz de yapabilirsiniz. Servis ederken kaselerin üzerine dökebilirsiniz. Ya da hazırlamış olduğunuz tereyağlı kırmızı toz biber karışımını direkt tencerenin içine de boşaltıp o şekilde kaselere doldurabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Servis ederken biraz da üzerine ince kıyılmış maydanoz serperseniz hem görüntü olarak hem de lezzet olarak ziyadeleşecektir. Ayrıca vitamini de artacaktır. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.